Yapmakta ilk kıblenize sahip çıktınız. Filistin sizin tarihsel hafızanızın parçasıdır. Sizin Filistin'de köklü ve etkili bir geçmişiniz var. Kudüs sadece Filistinlilerin değil bizim ve sizin ortak mülkünüz. Mescid-i Aksa hepimizin. Türkiye halkı bu tavrıyla, tarihiyle, geçmişiyle, derderiyle örtüşen bir tavır ortaya koymuştur. Filistin halkı Türk halkına sevgi ve takdir besler. Türkiye'nin kalkınması bizi çok sevindirir. Türkiye'nin siyasi, ekonomi başarısı hepimizin başarısıdır. Bundan dolayı Türk halkına teşekkür ediyoruz. Halit Meşal Davos'ta Erdoğan'ı görünce neler hissetti? bölge liderlerinden uzun yıllar görmediğimiz onurlu bir davranış olarak gördüm. Hunakı bazı alıçdaya esaslıya, Kalan sürede bazı soruları <laughs> size yöneltmek istiyorum. <laughs> Mesela, antisemitizm <gülüyor> konusunda <gülüyor> ne düşünüyorsunuz? Fakir hareket hamaz fiy maddo alada alisemye. yani ala. Bu iddialar temeli olmayan iddialar. İsrail bu suçlamayla dünyayı mahkum ediyor. Biz Araplar da Sami ırkındanız. O halde Sami'lik İsrail'in tekelinde değildir. Biz bir ırka, dine, mezhebe düşman olamayız. Dinlere ve etnik gruplara saygılıyız. Biz Yahudi karşıtı değiliz. Topraklarımızı işgal eden, kutsallarımızı kirletenlere karşıyız. هي إسرائيل. أما نحن العرب نحترم الأديان ونحترم الشعوب ونحترم الأعراق ولا نميز بين عرق وعرق وبين أمة وأمة. طيب موضوع ديمقراطية ماذا تفكر حركة؟ ديمقراطي كنّسنا Hamas تاون ندير. نحن نؤمن بالديمقراطية وتعاملنا. ديمقراطية ينانيورز. بUNDAN dolayı da seçimlere katıldık. Bugün ki sıkıntıların kaynağı Filistin demokrasisi ve seçim sonuçlarının kabul edilmemesidir. والديمقراطية الفلسطينية. <laughs> Hamas'a yöneltilen daimi suçlamalardan biri de sivillere yönelik saldırılar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Biz sivilleri hedef almıyoruz, biz kendimizi savunuyoruz. Sivilleri öldüren İsrail'dir. 1996'da yani 13 yıl önce İsrail'e ara bulucular vasıtasıyla karşılıklı olarak sivilleri hedef almamayı teklif ettik. Ama İsrail bunu reddetti. Sivilleri, çocukları öldüren, kutsalları çiğneyen taraf İsrail'dir. Sivilleri öldüren, kutsalları taraf İsrail'dir. Konayetaban <laughs> kuntahadart. Aslında daha fazla <laughs> sorularım vardı ama süremiz tükendi. Sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ediyorum. Shukran laka hi safar ve şükran Türkiye ve şa'biha el kerim aziz ve li kulli el müşahedin Gazze savaşından sonra Hamas siyasi lideri Halit Meşal'in ilk televizyon röportajını ekrana getirdik. Halit Meşal'in bu söylediklerini konuşacağız. Stüdyomuzda çok değerli bir hocamız var. Profesör Doktor Bülent Aras bizimle beraber. Ancak şimdi kısa bir ara veriyoruz. Kısa bir aradan sonra stüdyoda beraber olacağız.